Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda tüp bebek uygulaması caiz midir? Bu hususu arz etmeye çalışacağım. Anne babanın çocuk sahibi olmayı istemeleri en doğal haklarıdır ve bu istek dince de teşvik edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Şura suresinin kırk dokuz ellinci ayetinde mealen, Allah dilediğine kız çocukları, dilediğine de erkek çocukları verir. Yahut onları hem erkek hem de kız çocukları olmak üzere çift verir. Dilediğini kısır yapar. O her şeyi bilen, her şeye gücü yetendir. Ancak kısır olan eşlerin tedavi olarak kısırlığı gidermeye çalışma hakları vardır. Bu konuda kullanılan tekniklerden birisi de tüp bebek yöntemidir. Bu bir çeşit suni ilkah, yani döllenme yöntemi olup erkeğin spermi alınıp dış ortamda kadının yumurta hücresiyle döllendirilmekte, sonra kadının rahmine nakledilerek gebeliğe ve doğuma imkan hazırlanmaktadır. Bu uygulama evli eşler arasında olması ve doğumu da yumurta hücresi kullanılan evli kadının yapması şartıyla caiz görülmüştür. Nitekim İslam Konferansı Teşkilatı'na bağlı İslam Fıkıh Akademisi'nin bin dokuz yüz seksen altıda Amman'da yaptığı toplantıda şu karar alınmıştır. Kocanın spermi ile karısının yumurta hücresi alınarak dışarıda döllendirilmesi ve oluşan embriyonun aynı kadının rahmine yerleştirilmesiyle kocanın sperminin alınıp karısının döl yatağı ya da rahminde uygun bir bölgeye bırakılarak iç döllenmenin sağlanması yöntemleri ihtiyaç halinde başvurulabilecek tedavi karakteri taşıyan ve dini ilkelere de ters düşmeyen bir yol olup dini sakınca taşımaz. Aynı akademi evli olmayan erkekle kadın arasında yapılacak tüp bebek uygulamasının evli çiftlerin dış ortamda oluşturulan embriyosunun gönüllü taşıyıcı yabancı bir kadına nakledilmesinin veya evli eşlerin dışarıda döllenmiş embriyosunu kocanın ikinci eşine nakletmenin caiz olmadığı kararına varılmıştır. Kısaca suni aşılama veya tüp bebek uygulaması tıbbi bir tedavi yöntemi olup yalnız karı koca arasında olmak şartıyla caizdir. Bu konuda Şirbini şöyle demiştir. Bir kadın ihtilam olmuş kocasının menisini cinsel organına yerleştirmek suretiyle gebe kalsa doğan çocuk meşrudur ve kadın bu işlemden dolayı günahkar olmaz. Rabbim çocuk sahibi olamayan kardeşlerimize hayırlı evlatlar nasip eylesin. Çocuğu olan ailelere de çocuklarını Rabbim sırat-ı müstakime hidayet eylesin. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.